Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Başörtüsü takmayan, başı açık gezen, vücudunun gözükmesine sebep olan giysiler giyen veya vücudunu gösteren, vücut şeklini belli eden dar ve şeffaf giysiler giyen Müslüman hanım kardeşim, Allah ve Resulü ve mensubu olduğunu iddia ettiğin, senin iddian bu. İslam dini vücudunu açmanı, göstermeni değil, örtmeni, saklamanı emrediyor. Ve bunu sana emrederken senin daha huzurlu ve rahat yaşaman için, yaşam konforunun artması için, can ve namus güvenliğin için, toplumun rahat ve huzurunun temini için sana bunu emrediyor. Senin örtünmenden Allah'ın ve Resulünün bir kazancı yok. Yani sen başına bir örtü taktığında veya tesettür üzere bir kıyafete girdiğinde, kıyafetin içine girdiğinde, kendini örttüğünde Allah'ın bu işten bir faydası mı var, bir kârı mı var? Sana, Allah sana örtün demekle senin faydanı gözetiyor. Dünya, ahiret faydanı gözetiyor, rahatını gözetiyor, huzurunu gözetiyor. Kur'an'dan örtünme ile ilgili bazı ayetleri ve alimlerimizin bu ayetlerle ilgili açıklamalarını nakledeceğim inşallah. Ey peygamber, hanımlarına, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle. Hanımlarına, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle. Bedenlerini örtecek elbiselerini giysinler. Cilbaplarından üzerlerini sıkı örtsünler. Onların tanınması ve incitilmemesi için en elverişli olan budur. Ahzab elli dokuz. Ayetle ilgili bir alimimiz şöyle buyuruyor. Ayette geçen cilbap, baştan aşağı örten çarşaf, ferace, car gibi dış örtüsünün elbisesinin adıdır. Baştan aşağı örten şey, kadının elbiselerinin üstüne giydiği her elbise, kendisiyle örtünmenin sağlandığı her türlü örtü, çarşaf ve peçe, cilbap kelimesiyle ifade edilir. Bu şekil tesettür, örtünmek, Onların tanınmalarına cariyelerden ve adi kadınlardan vakar ve heybetle seçilerek hürmet edilmelerine ve dolayısıyla incitilmemelerine elverişli olan şekildir. Gerçi eziyeti kendilerine davet edecek olan içi bozukları örtü zapt ediverecek değildir. Fakat imanlı temiz kadınların kirli bakışlardan kabukları içindeki inciler gibi korunmalarına en layık olan şekil budur. Değil mi Müslüman hanım kardeşim? Yani bazı insanların, bazı erkeklerin o kötü, pis bakışlarına e, malzeme olmamak lazım. Tesettürle ilgili bir başka ayet de şu. Mümin kadınlara da söyle, gözlerini haramdan sakınsınlar ve namuslarını korusunlar. Görünen kısımlar müstesna zinetlerini göstermesinler. Baş örtülerini yakalarının üzerine kadar salsınlar. Gizledikleri zinetler bilinsin diye ayaklarını yere vurmasınlar. Nur otuz bir. Ayetin görünen kısımlar müstesna zinetlerini göstermesinler kısmıyla ilgili alimlerimiz şunları söylemişler. Kadının zineti denilince gelenekte küpe, gerdanlık, bilezik ve benzeri zinet eşyaları, elbise süsleri gibi şeyler akla gelir. O halde bu süsleri açmak bile yasak olursa, bunların yeri olan, yani bunların takıldığı yer olan bedeni açmak öncelikle yasaklanmış olur. Yani ayetten şu anlaşılır. Bedenlerini açmak şöyle dursun, üzerlerindeki zinetleri bile açmasınlar, göstermesinler. Başka alimler ise demişler ki, buradaki zinet, süs kelimesinden kasıt kadının bedenidir. Delil olarak da şunu söylemişler. Bu zinet eşyalarına, yani bahsedilen bilezik, küpe, halhal, gerdanlık ve bunlara benzerlere, kadın üzerinde takılı değilken, mesela bir masanın üzerindeyken bakmak veya bir kuyumcunun vitrinin önünden geçiyorsun değil mi Müslüman hanım kardeşim? E, oradaki altınlara, gümüşlere, süs eşyalarına bakmak caiz. Mesela bir masanın üzerindeyken bakmak, alıp satmak yasak değil. Caiz. Eğer gösterilmemesi istenen şey zinet eşyaları, süs eşyaları olsaydı bunlara bakmak caiz olduğundan saklamaya gerek olmazdı. Öyleyse ayetteki zinetten kasıt beden, kadın bedenidir.
Yani bu anlaşılıyor. Yani altın, gümüş ve herhangi bir süs eşyasına normalde kadın erkek bakabiliyor değil mi? Yani buradaki zinet kelimesinden kasıt altın ve buna benzer gümüş ve buna benzer süs eşyaları olsaydı bakmanın yasak olmaması lazımdı. Demek ki buradan anlaşılıyor ki zinet kelimesiyle kastedilen şey kadının vücudu, kadının bedeni. Başka alimlerimiz de bu konuyla ilgili şunları söylüyorlar. Ayet mümin kadınların tamamına hitap ediyor. Yani kadınların hepsinde olan bir şeyden bahsediliyor. Halbuki bu süs eşyaları, zinetler Müslüman kadınların hepsinde bulunmaz. Yani değil mi? Dünyada ne kadar fakir Müslüman kadınlar var. Yemeği ekmeği zor buluyorlar. Bundan hareketle anlaşılır ki her kadının asıl süsü, zineti kadınlığa mahsus, yaratılıştan olan güzellikleridir. Kadınlar yaratılışça süsleri demek olan bedenlerinin hiçbir tarafını açmasınlar. Süsün ve güzelliğin hakkı gösterilmeyi eşine özgü kılıp yabancılardan gizlemektir. Müslüman kardeşim, az önce okuduğum ayetin görünen kısımlar müstesna, zinet yerlerini göstermesinler kısmıyla ilgili bir alimimiz şunları söylüyor. Görünmesinde bir sakınca olmayan kısımlar örtünün dış tarafıyla el ve yüz zinetleridir. Zira örtünün kendisi de kadının bir zinetidir. Örtünün dış tarafı tabii ki açık olacaktır. El ve yüz de namazda adet olduğu üzere görünür. Müsned-i Ebu Davud'da rivayet edildiği üzere Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Esma'ya, ya Esma, kadın ergenliğe ulaşınca ondan görünebilecek olan ancak şudur buyurmuş ve kendi mübarek yüzüne ve avuçlarına işaret etmiştir. El ve yüz dışındaki yerlerin açılması, görülmesi, bakılması haram olup namahremden gizlenmesi lazımdır. Okuduğum ayetin başörtülerini yakalarının üzerine kadar salsınlar kısmıyla ilgili bir alim zat şöyle buyuruyor. Başlarını, saçlarını, kulaklarını, boyunlarını, gerdanlarını, göğüslerini açık tutmayıp, yani gerdan dediği, göğüs dediği Müslüman kardeşim şu bölge, açık tutmayıp böylece sımsıkı örtsünler. Bu emri yerine getirebilecek şekilde bir baş örtüsü kullansınlar. Yani bazı Müslüman hanım kardeşlerimizi görürsün, başlarına örtülerini bağlarlar, sonra kalan kısmını göğüslerin üzerine doğru, doğru salarlar. Emredilen örtünme şekli bu.
Müfessirlerin nakline göre cahiliye dönemi, yani müşriklik dönemi, Efendimiz'den önceki dönem, İslam'ın inişinden önceki döneme cahiliye dönemi deniyor. Cahiliye kadınlarının bir kısmı da başörtüsü kullanırlardı. Fakat yalnız enselerine bağlar veya arkalarına bırakırlardı. Yakaları önden açılır, gerdanları ve gerdanlıkları açılır, güzellikleri görünürdü. Yani göğüsleri görünürdü demek istiyor eğildikleri zaman vesaire. İslam böyle açıklığı yasaklayıp başörtülerinin yakalar üzerine vurulmasını emrederek örtünmeyi farz kılmıştır. Müslüman kardeşim, okuduğum ayetin gizledikleri zinetler bilinsin diye ayaklarını yere vurmasınlar kısmıyla ilgili bir alim zat şöyle diyor. Peygamberimizden önceki cahiliye döneminde kadınlar insanların yanından geçerken ayaklarına taktıkları halhalların sesini duysunlar diye ayaklarını yere hızlı hızlı vurarak yürürlerdi. Bu hareketleriyle orada bulunan kadına düşkün bir kısım erkeklerin ilgisini üzerlerine çekerlerdi. Okuduğum ayet ile bu yasaklandı ve Müslüman kadınlara şu emredildi. Baştan ayağa kadar örtündükten sonra yürürken de edep ve ağır başlılıkla yürüsünler. Örtüp gizledikleri süsler bilinsin diye bacak oynatıp ayak çalmasınlar, çapkın yürüyüşle dikkat çekmesinler, kırıtarak yürümesinler. Yani şimdi bunları okuyunca aklıma ne geldi? Düğünlerde veya toplu eğlencelerde kadınları görüyorsun. Halay çekiyorlar. Yani zıplayarak, ayaklarını yere vurarak halay çekiyorlar. O esnada ne oluyor? Değil mi? Yani işte kalçalar hareket ediyor, sallanıyor. İşte göğüsler hareket ediyor, sallanıyor. Yani bu mesele, bu bahsettiğim olay da bu hükme girer. Yani ayağımızı vurup, yani bir kadının zıplayarak, ayağını yere vurarak halay çekmesi nedir? Horon tepmesi nedir? Allah muhafaza. Dikkat edelim böyle şeylere. Müslüman hanım kardeşim. Yani sen zıpladığın zaman başka yerlerinde zıplıyor. Yani başka bir yerlerde zıplıyor yani. Bunlar hoş şeyler değil. Müslüman kadının çok edepli, adaplı olması lazım. Böyle şeylere çok dikkat etmesi lazım. Gizledikleri zinetler bilinsin diye ayaklarını yere vurmasınlar. Yani yakışmıyor Müslüman bir bayana hoplayıp zıplamak. Yani halay çekmek, horon tepmek bir Müslüman kadın için nedir? Olabilir mi böyle bir şey? Tesettür meselesiyle ilgili başka bir ayette şu.
Artık evlenme ümidi beslemeyen, hayızdan ve doğumdan kesilmiş yaşlı kadınların zinetlerini göstermeksizin dış elbiselerini çıkarmalarında kendileri için bir günah yoktur. Ama yine de sakınmaları onlar için daha hayırlıdır. Nur altmış. Alim bir zat okuduğum ayet ile ilgili şunları söylüyor. Çocuk sahibi olmaktan kesilmiş, hamile kalma ihtimali olmayan yaşlı kadınlar, gizlemeleri gereken süslerinden hiçbirini göstermemek şartıyla, üzerlerindeki ferace, çarşaf gibi dış elbiselerini bırakıp yalnız başörtüsüyle çıksalar bir sorun yoktur. Günah olmaz. Ancak açılıp saçılmak gençler için günah olduğu gibi ihtiyarlar için de günahtır. Süslenmeleri günah değil. Süsle yabancı erkeklerin yanına çıkmaları günahtır. Yani kocana süslenebildiğin kadar süslen. Bu sıkıntı değil. Burada sıkıntı yabancı erkeklerin arasına çıkmak, yabancı erkeklerin arasına karışmak. Aynı alim ayetin ama yine de sakınmaları onlar için, yani ihtiyarlar için daha hayırlıdır kısmıyla ilgili diyor ki, ihtiyarlar dışarı çıkarken çarşaf, ferace giymeyebilirler. Dendi ise de kötülükten çekinmeleri kendileri için daha hayırlıdır. Müslüman kardeşim, Müge Anlı'da geçenlerde bir cinsi sapık çıktı. Adam tamamen altmış altmış beş yaşın üstü ihtiyar bayanlarla ilgileniyor. Böyle bir sapık. Cenab-ı Hak da ayette ne emrediyor? Dış elbiselerini çıkarmalarında kendileri için bir günah yoktur. Ama yine de sakınmaları onlar için daha hayırlıdır. Yani Rabbim Müslüman ihtiyar hanımları, ihtiyar bayanları bir tehlikeyle alakalı ikaz ediyor. Bu, bu ikazın ne kadar haklı olduğu işte o sapık piyasaya çıkınca anlaşıldı. Ve ona benzer daha ne sapıklar. Ya adam tamamen altmış altmış beş yaş, yetmiş yaş üstü ihtiyar bayanlara konsantre. Bu tipler var. Yani bir Müslüman Allah'a ve Resulüne itaat ettiğinde pek çok tehlikelerden korunur. Yani ihtiyar Müslüman bir bayan Allah'ın bu emrine itaat etse işte bu tip sapıklardan korunmuş olur. Ya ne olur ne olmaz. Piyasada böyle insanlar da var. Dış örtümü Allah'ın emrettiği şekilde üstüme alayım, dışarı öyle çıkayım der ve bu tip sapık, sapıklardan, bu tip insanların sapıklıklarından kendini muhafaza eder. Yani İslam, Kur'an Müslümanları her yerde nasıl muhafaza ediyor Müslüman kardeşim, nasıl ikaz ediyor görüyorsun.
Açık saçık, daracık ve şeffaf kıyafetlerle fotoğraf makinesi flaşı gibi erkeklerin arasında gezen Müslüman genç hanım kardeşim, Allah yaşlılığı sebebiyle normal bir erkeğin ilgisini çekmesi mümkün olmayan ihtiyar bir kadına bile kılık kıyafetine dikkat et, açılıp saçılma diye emrediyor. Acaba tesettür meselesi ihtiyarlarda bile böyleyse gençlerde nasıldır? Yani bir ihtiyara bile Allah diyor ki, Rabbimiz diyor ki dikkat et, açılıp saçılma. Kolla kendini. Bir ihtiyarda böyleyse bu iş, gençlerde nasıldır? Müslüman kardeşim, tesettürle, örtünmeyle ilgili bazı hadisler nakledeceğim. Faydası olur inşallah. Hazreti Ayşe radıyallahu anha dedi ki, Allah'a yemin olsun, Allah'ın kitabını daha çok tasdik eden ve bu kitaba daha kuvvetle inanan ensar kadınlarından daha faziletlisini görmedim. Nur suresinin başörtülerini yakalarının üzerine kadar salsınlar ayeti inince onların erkekleri bu ayetleri okuyarak evlerine döndüler. Bu erkekler eşlerine, kızlarına, kız kardeşlerine ve yakınlarına bunları okudular. Bu kadınlardan her biri etek kumaşlarından Allah'ın kitabını tasdik ve ona iman ederek başörtüsü hazırladılar. Ertesi sabah peygamberin arkasında başörtüleriyle sabah namazına durdular. Sanki onların başları üstünde kargalar vardı. Buhari. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Kadın örtülmesi gereken avrettir. Dışarı çıktığı zaman şeytan ona gözünü diker. Tirmizi. Hazreti Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Esma bintu Ebi Bekir radıyallahu anha üzerinde ince bir elbise olduğu halde Resulullah'ın huzuruna girmişti. Resulullah yönünü onun tersi istikamete çevirdi ve "Ey Esma, kadın hayız yaşına girdi mi ondan sadece şunun ve şunun dışında hiçbir yerinin görünmesi caiz değildir" dedi ve yüzü ile ellerini işaret etti. Ebu Davud. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ateş ehlinden iki sınıf vardır. Henüz onları görmedim. Yanlarında sığır kuyruğu gibi bir şeyler taşıyıp onu insanlara vuran insanlar ve giyinmiş çıplak kadınlar ki bunlar Allah'a taatten dışarı çıkmışlardır.
Bunlar başkalarını da baştan çıkarırlar. Başları deve hörgücü gibidir. Bu kadınlar cennete girmek şöyle dursun, kokusunu dahi alamazlar. Halbuki onun kokusu şu şu kadar uzak mesafeden duyulur. Müslim. Müslüman kardeşim, bazı Müslüman hanımlar üzerlerine manto giyiyorlar ama mantonun kumaşı o kadar ince ki ve kesimi modelli. Yani üst taraf V şeklinde geliyor, bele oturuyor, kalçaya oturuyor. Bu tesettür değil. Giyinmiş çıplak kadınlar. Yani dışarıdan baktığı zaman herhangi bir insan e, o tesettürlü bayana vücut şeklinin de belli olmaması lazım. Yani üzerimize giydiğimiz mantolarımız, çarşaflarımız, artık ne giyiyorsak tesettür için biraz kalın kumaştan olması lazım. Bedeni saran modelli kumaşlar olmaz. E, modelli kesimler olmaz. E, vücudu sarıyor, vücut yine gözüküyor, hatları gözüküyor. E, bel belli, omuz belli, kalça belli, göğüs belli değil mi? Olmaz. Yani sahabe annelerimizle alakalı bir rivayet okumuştum, bir şey okumuştum bir yerde. Orada diyor ki, sahabe annelerimiz mescide erkeklerle erkeklerle beraber gider namaz kılarlardı. Ancak üzerlerindeki dış örtüleri soba borusu gibiydi diyorlar. Yani kalın ve sert bir kumaştan kadın onu giydiğinde dışarıdan kim olduğunu anlayamıyorsun. İhtiyar mı, genç mi? İşte kardeşin mi, annen mi, teyzen mi veya işte mahalleden bir hanım abla mı? Ayıramıyorsun. Çünkü vücut hatlarını belli etmiyor. Başının şeklini belli etmiyor giydiği örtü. Ama şu an öyle değil. Yani streç pantolon gibi mantolar var. Vücudu tamamen soruyor ve vücut hatları belli oluyor. Bu şekilde tesettür olmaz. Abdurrahman'ın kızı Hafsa'nın başında saçını gösterecek şekilde ince bir baş örtüsü olduğu halde Hazreti Ayşe'nin huzuruna girdi. Hazreti Ayşe başından örtüsünü alarak ikiye katladı, kalınlaştırdı. Muvatta. Üsame bin Zeyd nakletti. Resulullah Dıhyetül Kelbi'nin kendisine hediye ettiği Mısır kumaşlarından sık dokunmuş bir elbiseyi bana giydirdi. Ben de onu hanımıma giydirdim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir süre sonra bana sordu. Ne oldu? Mısır'dan gelen elbiseyi giymiyor musun? Dedim ki ey Allah'ın Resulü, ben onu hanımıma giydirdim.
Bu sözüm üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, altına pijama türü bir şey giymesini ona emreyle. Yani hanımına söyle altına pijama tipi bir şey giysin. Çünkü ben o elbisenin kemiklerinin hacmini belli etmesinden korkuyorum. Yani vücut hatlarını belli etmesinden korkuyorum. Ahmet. Hazreti Ayşe radıyallahu anha dedi ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sabah namazı kılar, kendisiyle beraber mümin hanımlar da yün ve tiftikten dokunmuş örtülerine bürünmüş olarak cemaatte bulunur, sonra da evlerine dönerlerdi de onları kimse tanıyamazdı demiştir. Buhari, giydikleri o dış örtünün kalınlığı yüzünden, sertliği yüzünden vücudu sarmıyor. Kadını tanıyamıyorsun. Bizim de Müslüman hanımda, bizim Müslüman hanım, hanımlarımızın da, Müslüman hanım kardeşlerimizin de bu şekilde tesettür giysi giymeleri lazım. Ya vücudu sardığı zaman giydiğin manto veya neyse artık o, bu tesettür olmuyor. Dili ile Müslümanlık iddia eden, Müslümanım diyen, ancak başını örtmeyen, vücudunu gösteren açık kıyafetler giyen, vücut hatlarını belli eden dar ve şeffaf kıyafetler giyen Müslüman hanım kardeşim, İslam'da, Müslümanlıkta böyle bir giyim kuşam şekli yok. Yok böyle bir şey. Dar kıyafetler, şeffaf kıyafetler, mini etekler, bodyler, taytlar, askılı penyeler vesaire. Ya İslam'da böyle bir giyim kuşam şekli yok. Okuduğum ayet ve hadisleri işittin. Eğer Müslüman olduğun iddianda, iman iddianda samimiysen, bir an önce okuduğum ayet ve hadislerde emredildiği şekil vücudunu ört. Ya da imanını gözden geçir. Yani ben Müslümanım demek ne demek? Ben peygambere iman ettim. Kur'an'a iman ettim demek. E, o iman ettiğini iddia ettiğin peygamber ve kitap sana az önce okuduğum şekil örtünmeni emrediyor. İman iddianda samimi ol Müslüman hanım kardeşim. Hem Müslümanım deyip hem yarı çıplak çıplak gezemezsin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman, yani şunu şöyle şöyle yapın dedikleri zaman veya şurada şöyle hareket edin dedikleri zaman, Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman, bu herhangi bir iş de olabilir.
Hiçbir mümin erkek ve hiçbir mümin kadın için kendi işleri hakkında, kendi işleri konusunda tercih kullanma hakları yoktur. Bence şöyle, bence böyle. Ya peygamber böyle demiş, ayet böyle diyor ama ben o fikre katılmıyorum. Ya böyle bir olay yok. Direkt imandan çıkarsın bu şekilde konuşursan. Kim Allah'a ve Resulüne karşı gelirse şüphesiz ki o apaçık bir şekilde sapmıştır. Apaçık bir sapıklık ile sapıtmış olur. Ahzab otuz altı. Allah ve Resulü bir iş hakkında hüküm verdikleri zaman hiçbir mümin erkek ve hiçbir mümin kadın için kendi işleri konusunda tercih kullanma hakları yoktur. Allah ve Resulü ve iman ettiğini iddia ettiğin kitap sana başını ört diyor, vücudunu ört diyor. Sana nikah düşen erkeklere vücudunu gösterme diyor. Yani eğer Müslümanlık iddianda samimi isen örtün Müslüman hanım kardeşim. Yarı çıplak gezme, çıplak gezme. Vücudunu ve vücut hatlarını belli eden dar, şeffaf giysiler giyme. Sana Allah'ın emri bu, peygamberin emri bu, iman ettiğin kitabın emri bu. İnşallah itaat et, dünyada ve ahirette rahat et. Rabbim sonumuzu hayretsin inşallah. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.